Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisanur. Bugün sizlerle birlikte koronayı nasıl atlattım, ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle korona olduğumu nasıl anladığımdan bahsetmek istiyorum. Bir sabah arkadaşlar çok şiddetli bir boğaz ağrısıyla uyandım. Ve ardından çok şiddetliydi. Okula gitsem mi gitsem mi gitmesem mi diye çok şey oldum ama yani normal bir boğaz ağrısıdır diye düşünüp gittim. Ardından eve okulda perttim. Gerçekten çok yorgundum. Okulda ateşim çıktı okulda. O yüzden hemen eve geldim. Eve geldiğim zaman zaten pert bir şekilde anneme direkt söyledim. Anne, bugün okulum çok kötü geçti. Ateşim çıktı. Galiba ben koronayım falan demiştim. Tamam, o sırada zaten direkt şeye gittik arkadaşlar. Hastaneye gittik ve test yaptırdım ki koronayım. Çok şiddetli bir boğaz ağrısı vardı ve aniden oldu. Mesela normal hastalıklar 2-3 gün böyle yavaş yavaş ilerler. Ama bu aniden bir gün oldu. Yani önceden de yoktu. Bir gün oldu, direkt hasta oldum yani. Ve ardından ateşim çıktı arkadaşlar. Ardından işte şimdi annemin bana nasıl şeyler verdiğini ve nasıl iyileştiğimi söyleyeceğim sizlere. Gerçekten bunlar çok iyi geldi. İki tane şurup var arkadaşlar. Bunu birazdan söyleyeceğim. Öncelikle sabahları aç karnına çörek otlu bal arkadaşlar. Balın içine annem çörek otu koymuştu. Bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Gerçekten bu çok iyi geliyor. Çok insana yorgunluğu şey yapıyor ama genelde çok yorgun oluyorsunuz. Ve ardından zencefil çayı arkadaşlar. Zencefil çayı zaten annemin yaptığı çaylar böyle ada çayı, zeytin yaprağı çayı falan arkadaşlar. Bunlar insanı ayakta tutuyor korona olduğu zaman. O yüzden bu tarz çaylar yapabilirsiniz. Nane çayı falan olur arkadaşlar. Eğer mesela zeytin yaprağı çayının tadı biraz kötü arkadaşlar. O yüzden ona bal koyabilirsiniz. Ona bal koyarsanız tadı daha güzel oluyor. Ben zeytin yaprağı çayını hiç içememiştim. Sonra bal koydu annem. O şekilde şey yapabildim ve bu çaylar çok iyi geliyor arkadaşlar. Ve taze sıkılmış portakal suyu arkadaşlar. Taze sıkılmış portakal suyunda bildiğiniz üzere C vitamini var. Mandalina'da falan. Siz taze sıkılmış portakal suyu yerseniz taze sıkılmış portakal suyu çok iyi geliyor. Ve ardından kozalak pekmezi arkadaşlar. Kozalak pekmezin tadı birazcık kötü ama gerçekten çok iyi geliyor arkadaşlar.
Bunu da unutmayalım. Ve arkadaşlar Prospan gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu bitkisel bir şurup arkadaşlar. Şu şekilde açayım. Bakın şu şekilde bir içi var arkadaşlar. Bu bitkisel bir şurup. Açıkçası öksürük şurubu arkadaşlar. Bu çok iyi geliyor. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten bu bir de bitkisel şurup olduğu için ayrıyeten iyi geliyor. Ve arkadaşlar Dolven. Zaten bu klasik şurup her evde olan ama bu Prospan arkadaşlar gerçekten çok iyi geliyor. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar son olarak da sirke ile gargara yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten tadı çok kötü. Ben yaptım ama çok iyi geliyor. Çok iyi geldiğinde fark ettim zaten. Sirkeyle gargara yaparsanız arkadaşlar boğazınızdaki mikropların hepsi ölüyor gerçekten ve çok iyi geliyor. Zaten ben bunları her zaman yaptım ve gittikçe çok iyi olmaya başladım arkadaşlar. Yani yaklaşık bir ben ilk bir haftada yani bir hafta sürdü açıkçası benim koronalığım yani. Ondan sonra ayağa kalktım, yani her şeyi yapabildim açıkçası. Bir hafta sürdü. Bunları yaparsanız gerçekten çok iyi olur. Evet arkadaşlar, inşallah ayrıntılı anlatabilmişimdir ve inşallah siz de iyileşirsiniz arkadaşlar. Eğer koronaysanız gerçekten çok zor bir hastalık. Herkes maske taksın. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.